Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda izlemekte olduğunuz videoyu aslında en son çekiyorum. Her şey bittikten sonra. Duvar rengi birazcık spoiler oldu ama olsun. Birazdan odamın nasıl değiştiğini göreceksiniz. Bu sene malum üniversiteye geçtiğim için odam çok dar ve çok küçük, karışık geliyordu. Bu yüzden de biraz düzenleme kararı aldım. Masam öncelikle çok küçüktü. Onu büyütmemiz gerekiyordu. Böylelikle odamı değiştirmeye karar verdik. Ve birazdan da bu değişimi nasıl olduğunu göreceksiniz ve inanamayacaksınız gerçekten. Görenler inanamadı. Şok, şok, şok. Ama gerçekten bayağı genişledi odam ki aslında mobilya bile geldi yani. Artı bir mobilya geldi. Tabii ki eski masam çıktı, yerine yenisi geldi. Onu saymıyorum ama yani sonuç olarak mobilya arttı. Şimdi bu değişimi görmenizi istiyorum. Eminim beğeneceksiniz. Kimilerine umarım ilham olurum. Bu oda bundan sonra ne projeler görecek acaba? Çok merak ediyorum ve sabırsızlanıyorum. O zaman hadi devam edelim.
Anywhere you wanna go, let's go. Together, anything you wanna be, let's be. Forever, don't you worry about a thing. We were born to break away. Everything will fade, but love remains. You got me moving. You got that fire in your soul. You got me moving. Come on, don't ever let it go. Anywhere you wanna run, let's run. Together, you and I were born to feel the sun. Forever, don't you worry about a thing. We were born to break away. Everything will fade, but love remains.
You got me moving. You got that fire in your soul. Got me moving. Come on, don't ever let it go. You got me moving. You got that fire in your soul. Anywhere you wanna go, let's go. Together, anything you wanna be, let's be. Forever, don't you worry about a thing. We were born to break away. Everything will fade, but love remains.
İşte böyleydi. Odamın değişimi bu kadardı. Kendi çapımda böyle minik bir değişiklik yapmak istedim ve çok da güzel oldu bence. Gerçekten odam çok ferahladı. Bu bayağı güzel oldu ve <laughs> kocaman bir masam oldu. Bu en mükemmel şeylerinden birisiydi, artılarından birisiydi. Umarım birilerine ilham olabilmişimdir. Bunu çok isterim gerçekten. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.